Minişler Market'te iyi seyirler. Bugün miniş marketimin ilk günleri. Evet, yeni açtık gerçekten. İnşallah çok müşteri gelir. Ama kimseye geldiği düşünülmüyor. Yani şu ana kadar kimse gelmedi gerçekten. Uf, neyse. Hemen biraz daha bekleyelim.
Bak benim hiç niyetim yoktu bu boku yapmaya, tamam mı? Başıma ekşitip beni sinir ediyorlar. Dana gibi yatıyorlar.
Merhabalar. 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 Neredeydi sepetler? Bu arada yeni çıkan oyuncak türleri hani Middle Pet Shop'lar. Pet Shop'larda olan Little Pet Shop adlı şeyde. Ay aman tuttum işte. Evet, buraya yeni geldiler zaten yeni. Ay hemen alayım, bekleyin. Sepetler nerede hanımefendi, söyler misiniz? Hanımefendi niye sinirleniyorsunuz? Kimse yok zaten dükkanda. Şu yemeklerin pet shop'ların yanında. Tamam, teşekkürler. Yemekler, pet shop'lar, canlarım size alacağım şimdi. <gasps> Burada evet. Aa, bunu almalıyım kesinlikle. Hanginizi alsam? Ay, seni alacağım, seni alacağım. Çok tatlı duruyorsun. Aa, aldım. Evet tamam, şu anda rahatım. Devam edebilirim alışverişime. Bakalım ne alacaktım. Burada dondurmalar varmış. Dondurma alayım bir tane. Giderken yerim. Şöyle. Donut hiç sevmiyorum. Şeker. Şeker almalıyım kesinlikle. Şeker alayım, bana benziyor rengi. Hemen devam edelim. Bakalım başka bir de stick alayım, şu stick'i. Şu güzel duruyor. Bu şekilde aldım. Başka şuralara bakalım. Oo, çok ucuz olmuş. İndirime girmiş. Aa, şuraya bak. Serumlar çok güzel indirime girmiş. Bakayım. Bu serum bende vardı ama bayağı indirimliymiş. Oo, bu serum gerçekten çok büyük duruyor. Bunu almalı mıyım sizce? Yorumları belirtir misiniz? Belirtene kadar almayacağım arkadaşlar. Belirtirseniz ikinci partta kesinlikle alırım. Ve alacağım ve bunu deneyeceğiz sizlerle birlikte. Acaba ailem nasıl tepki verir? Bunları merak ediyorsanız hemen beğeni atıp abone olup yorumlara da lütfen serumu al yazın. Hadi devam edelim.
Bakalım. Burada da bir aksesuar bölümü var sanırım. Aksesuarları çok severim. Şunu alacağım ama daha çok bunu alayım, bunu alayım. Evet, bu daha güzel. Aynı işimi görür. Burası bu kadardı. Pek kozmetik kullanmıyorum. Hemen devam edelim bakalım. Burada neler varmış. Burada bir sürü oyuncak var. Kesinlikle bu oyuncaklardan alacağım. Ama çok büyük oyuncak almayayım. <gasps> Little Pet Shop'ta 2 birinci serisi var. Bir sürü birinci seri var. Kesinlikle bu birinci serilerden alacağım. Çok güzel duruyorlar kesinlikle. Alacağım. Bunu alayım. Başka bir de şunu alayım. Gerçekten güzel gözüküyorlar. Hemen alayım. Evet, aldım. Başka bir şey alayım mı? Almayayım. Tamam, yeterli bu kadar. Kasaya gideyim şimdi. Kasaya gideyim. Evet. Merhaba. Ay, merhabalar diyorum. Evet, hoş geldiniz yeniden. Geldim zaten ama neyse hanımefendi, ben size şuradan okutayım. Bip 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 ve okutur. Toplamda 60 mini kuruş tuttu. Ay, üstüme yıkıldı ya. Şuraya da yeni bir şey almak lazım. Neyse. 60 mini kuruş tuttu toplamda. 60 mini kuruş mu? Ay. Bir dakika, bir dakika, nasıl çıkartacağım ben onu? Heh. Evet, tamam. 60 mini kuruşunuz burada. Hemen size vereyim. Alın. Ah, teşekkür ederim. 60 mini kuruşum çok hayra geçti. Şuradan size bir poşet vereyim istiyorsanız. Poşete doldurursunuz, bir dakika. Şöyle koyalım. Poşet paralı değil, değil mi? Poşet de paralı hanımefendi ama parasını vermeyin siz. Bugünlük ilk müşterimizsiniz o yüzden. Aa, çok teşekkürler gerçekten. Çok mersi. Ne diyorsunuz ya? Neyse, ben gidiyorum. Ay.